Mübarek Efendi Hazretleri derdi ki oğlum taş gelip de kuşa isabet etmemiş. Kuş gelip de taşa dokunmuş derdi. Hakikaten öyle yani biz araya araya bu nimeti bulmadık. Elhamdülillah Cenab-ı Hak bu nimeti kendi ihsan etti bize. Kendi lütfetti. Kendi bize bu nimeti buyurdu. Biz de bu nimetin inşallah kadrini kıymetini bilelim. Bunu şöyle düşünmeyelim. Biz belki sağlığında Mübarek Efendi Hazretlerini görememiş olabiliriz. Ama şimdi tanıyoruz mesela. Onun ahlakını dinledikçe, onun hayatını, onun yaşantısını dinledikçe, onu kasetlerden, C D'lerden dinledip, dinleyip seyrettikçe onu tanıyoruz. Bu da nimet. Bu da çok bir nimet, çok büyük bir nimet. Ya hiç tanımasaydık o zaman ne olur?